<laughs> Sıla'yla Doğukan, bu arada ikisini de çok severim arkadaşlarım.
Evet.
Tabii Doğukan'la daha yakınım.
Hı hı. Doğukan herkese karşı galiba daha daha e, iletişimi güçlü.
E, tabii ya şöyle olması lazım. Bence ben bunu daha önce, proje, daha önce bir arkadaşlıkları olmuş. Sonra küsmüşler. Şu an barıştıklarına çok mutlu oldum. Cannes'da barıştılar zaten.
Ondan öncesi ben şimdi bütün magazin haberleri senden alıyorum. Nilay'dan haberi ne dönecek?
Evet, dinlemeyen önce.
E, ondan önce e, araları gergindi. Orada arkadaş
Evet, Cannes'da düzeldiler. Doğukan bir adım attı. Bence olgunluk gösterdi.
süper.
Ve düzeldiler. Düzeldikleri için çok mutluyum. Çünkü partner olsunlar olmasınlar, ikisi de ekip arkadaşları ve iyi anlaşmaları gerektiğini düşünüyorum. Umarım bir daha bozulmazlar. Tabii herkes küslük barışık olabiliyor.
Ortamın o gerginlik hali
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı özel bir konuşma yaptı. Konuşmada Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'le ilgili soruları cevapladı. Güzel, yakışıklı oyuncu.